Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde ortancalarımı nasıl budayacağımı göstereceğim sizlere. İlkbaharla beraber ne tür bakımlar uygulayacağım. Bakın arkadaşlar, bir hafta boyunca sıcaklık olmuştu bir ara. Bu şekilde e, sürgünler verdi. Zirai don olunca da bu şekilde kurumalar ortaya çıktı. Ben e, ortancalarımı bu şekilde buduyorum. Güney Mumoğlu kanalımda bu ortancalarıma ne tür bakımlar uyguladığımı göstermiştim. Ve gerçekten dolu dolu çiçekler açıyorlar benim ortancalarım. Yalnız bu yıl aşırı soğuk oldu. O yüzden biraz etkilendiler. Ben ortancalarımı kesinlikle koruma altına almıyorum. Yaz kış dışarıdalar. Bu şekilde de alıştılar artık. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu yılki soğuklar cidden aşırı soğuklar vardı arkadaşlar. Bu şekilde de sizinle paylaşmak istedim bu videoda ne tür bakımlar uyguladığımı. Arkadaşlar bu benim Gülgüney kanalım, yeni kanalım. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız, beğeni yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Bakın arkadaşlar, sürgünün tam üstünden kesiyoruz. Sürgün olan kısım kalıyor ama geri kalan kısımların hepsini bu şekilde buduyorum. Benim aslında çok ortancam var. Onları videodan sonra budamayı düşünüyorum. Videom aşırı uzun olmasın diye. Aşırı çiçek olduğu için ne yazık ki makaslarımız gidebiliyor. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kuru olan dalları da temizliyoruz ki bitkimiz daha formda ilerleyebilsin, daha güzel olabilsin. Ben e, bir on beş yirmi gün sonra sizinle ortancalarımın genel durumunu paylaşıyor olacağım. E, çok güzel gelişiyor benim ortancalarım arkadaşlar. Güney Mumoğlu kanalımı ziyaret ederseniz orada ortancalarımın ne kadar gür ve sağlıklı olduğunu, ne kadar çok çiçek açtığını görebilirsiniz. Biraz rüzgar var aslında. Umarım sizi rahatsız etmez. Bakın şu kurumuş dalların hepsini alıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bakın bu da kurumuş. Kurumuş dalların hepsini almanızda fayda var. Bitkiyi sadece yorar. Yani hiçbir faydası yok arkadaşlar ölmüş dalların.
Bu şekilde budamamızı yaptık. Ne kadar dipten keserseniz yeni gelen sürgünler o kadar gür ve güçlü olur. Çiçekleri de daha gür olur arkadaşlar. Güney Mumoğlu kanalımda birçok soru almıştım. İşte nasıl üretiyorsunuz, nasıl çoğaltıyorsunuzla alakalı sorular. İlkbaharla beraber bakın koptuk, çürümüş artık bu. Eski köklerin kesinlikle hiçbir faydası yoktur. Ne kadar yeni kökleri bırakırsanız o kadar size güzel e, çiçekler verecektir. Ben gene size bununla alakalı videolar çekeceğim. Gelişimiyle ilgili gün gün nasıl geliştiğini siz de göreceksiniz. Toprağını bu şekilde de eşeliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ama dikkatli bir şekilde köklere zarar vermeden. Geçen yıl saksı değişimi yapmıştım. O yüzden bu yıl yapmayacağım. İhtiyaçları olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar ortancalar en çok yanmış hayvan gübresini çok seviyorlar. Bu şekilde de toprak ilavesi yapıyorum. Çünkü suladıkça biliyorsunuz topraklar eksiliyor. Ve bu dolayısıyla çiçeklerimizin vitaminine ihtiyacı oluyor. Umarım çıkan seslerden rahatsız olmuyorsunuzdur. Aşırı ses var komşularımızda. Bakın kuruyan dallar elinizde kalıyor zaten. Onları temizlemenizi öneriyorum. Bu şekilde bakımını yapıyorum. Şunu da böyle eşeledim. Bakın arkadaşlar, ben yanmış hayvan gübresi kullanıyorum bitkilerimin çoğunda ve gerçekten aşırı derecede faydasını görüyorum. Bitkilerim gerçekten çiçek açmaya doymuyorlar desem yeridir. Bunları sizinle birkaç gün sonra paylaşacağım. Bu bakımdan sonra nasıl hemen atağa geçecekler ve yaz boyunca harika kocaman çiçekler açıyorlar arkadaşlar. Dilerseniz Güney Mumoğlu kanalımı da ziyaret ederek orada nasıl çiçek açtığını, ne tür bakımlar uyguladığımı gösterdim. Ama o kanal artık geri dönüşüm kanalım olarak kaldığı için artık bu kanalımda bitkileri paylaşıyorum. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim.
Saksı değişimi yapmayacağınız zaman bu şekilde bakımlar yapmanız gerekiyor. Toprak ilavesi yapılmalı. Ve en önemlisi arkadaşlar, çiçeklerimin bu kadar e, güzel olmasının sebebi özellikle yanmış hayvan gübresi arkadaşlar. Ben bitkilerimde e, aşırı derecede kullanıyorum. Bakın e, küçük baş e, gübresini kullanmışım ben. Normal gübreyle beraber. Ama e, ne kadar hayvanlar küçük olursa arkadaşlar gübreyi o kadar az tutmanız gerekiyor. Bu şekilde toprak ilavesini yapıyorum. Arkadaşlar Güney Mumoğlu kanalımı da ziyaret ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Orada geri dönüşüm projeleri kullanıyorum. Geri dönüşüm projeleri yapıyorum. Arkadaşlar ortancalar suyu çok sever. Aşırı derecede hem de. Bu şekilde ortancalarımızın budamasını yaptık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, fikirlerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.